Türkiye'de milyonlarca insan için ev sahibi olmak hayalinin üç harflik bir adı var, TOKİ. Ama peki bu devasa projeler, hani o her yerde gördüğümüz binalar gerçekten bir umut hikayesi mi? Yoksa işin içinde o parlak cephelerin arkasında çok daha karmaşık bir gerçek mi var? Gelin bu meseleyi biraz deşelim, TOKİ'nin iki farklı yüzüne birlikte bakalım. Rakamla başlayalım. bir buçuk milyon konut. Bakın bu sadece bir sayı değil. Bu Türkiye'nin bildiğimiz şehir haritasını, sosyal dokusunu baştan aşağı değiştiren devasa bir operasyon demek. Gerçekten de akıl almaz bir ölçek. E peki bu devasa rakamların arkasında ne var? Gerçekten de eşi benzeri görülmemiş bir başarı mı konuşuyoruz? Yoksa milyonlarca vatandaşa verilen ama tam olarak tutulamayan bir söz mü? İşte bütün meselenin özü bu soruda gizli. Hadi başlayalım. Her şey aslında çok net ve büyük bir vizyonla başlıyor. TOKİ'nin temel amacı ne? Düşük ve orta gelirli aileleri uygun fiyata kaliteli ev sahibi yapmak. Aynı zamanda da şehirlerin daha planlı büyümesine katkı sağlamak. Kağıt üzerinde harika bir misyon. Özellikle son yıllarda gaza nasıl basıldığına bir bakar mısınız? Sadece son beş senede üç büyük kampanya. Toplamda tam dört yüz bin yeni konut demek bu. Bu muazzam bir üretim kapasitesi olduğunu gösteriyor, şüphe yok. Peki halkın talebi ne durumda? İşte burası daha da çarpıcı. Sadece tek bir projeye, o meşhur İlk Evim projesine gelen başvuru sayısı tam sekiz milyon. Düşünebiliyor musunuz? Bu rakam Türkiye'de uygun fiyatlı konut ihtiyacının ne kadar yakıcı olduğunu ve TOKİ'nin milyonlarca insan için nasıl bir umut kapısı olduğunu bize çok net anlatıyor. Üstelik vizyon sadece ev yapmakla da sınırlı değil. TOKİ, okullar, hastaneler, spor salonları, camiler gibi binlerce sosyal donatıyla aslında komple yeni yaşam alanları, adeta sıfırdan mahalleler kuruyor. Bütünlüklü bir yaklaşım var yani. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var, değil mi? İşte o parlak vizyonun ve rekorların arkasında birçok ev sahibi için bambaşka bir gerçeklik yatıyor. Nedir o? Artan fiyatlar, bir türlü bitmeyen bekleyişler ve maalesef temelde hissedilen derin çatlaklar. İşte vaatlerle gerçekler arasındaki o makasın açıldığı yer tam da burası. Size diyorlar ki yirmi yıl, yani iki yüz kırk ay vadeli bir plana girdiniz. Sonra bir bakıyorsunuz o vade tek taraflı bir kararla on beş yıla, yani yüz seksen aya düşürülmüş. Ya da taksitlerinizde küçük öngörülebilir artışlar olacak deniyor ama bir anda taksitler yüksek enflasyona bağlanınca aile bütçeleri darmadağın oluyor. En sonunda da her şey dahil diye anlaştığınız fiyata evi teslim alırken bir de K D V gibi sürpriz maliyetler ekleniyor. Peki taksitler nasıl bu kadar fırlayabiliyor? İşte formül bu. Kulağa aslında adil gibi geliyor, değil mi? Memur maaş artışı, üfe ve tüfe. Bunlardan en düşük olanı seçilecek, mantıklı. Ama işte Türkiye gibi yüksek enflasyonla mücadele eden bir ülkede o en düşük oran bile maaşı zaten eriyen aileler için altından kalkması çok zor bir yüke dönüşebiliyor.
Bu finansal belirsizlik yetmezmiş gibi bir de üzerine teslimat gecikmeleri ekleniyor. Mesela Bingöl Karlıova projesine bir bakın. İnsanlar dört yıldır evlerini bekliyor. dört yıl. Bu, aileleri yıllarca bir belirsizlik içinde bırakmak demek.
Şimdi de biraz bu sorunların insanlara nasıl yansıdığına bakalım. Resmi şikayet platformlarına baktığımızda görüyoruz ki bunlar tek tük yaşanan olaylar değil. Karşımızda adeta sistemik sorunlara işaret eden bir şikayetler korosu var.
Vatandaş en çok neden dertli? Şikayetleri şöyle bir gruplandırdığımızda üç ana başlık öne çıkıyor. Birincisi sürekli değişen ödeme planları ve fahiş artışlar. İkincisi bir türlü gelmeyen evler ve bu süreçteki belirsizlik. Üçüncüsü de bir sorun yaşadıklarında karşılarında bir muhatap bulamamaları. İşte bütün bunlar üst üste gelince doğal olarak ciddi bir güven sorunu ortaya çıkıyor. Bir vatandaşın şu sözleri durumu aslında her şeyden daha iyi özetliyor. Yaşanan en büyük dram bu çifte yük. Düşünsenize, hem oturduğunuz evin kirasını ödüyorsunuz hem de daha teslim bile edilmemiş, ne zaman edileceği meçhul bir evin taksitlerini. Bu gerçekten çok ağır bir yük.
Tabii bu gecikmelerin bir nedenini de es geçmemek lazım. Özellikle büyük depremlerden sonra TOKİ'nin kaynaklarının ve enerjisinin acil deprem konutlarına yönlendirilmesi ister istemez diğer sosyal konut projelerinde gecikmelere yol açtı. Bu da işin bir başka gerçeği.
Peki çözüm ne? Bu denge nasıl yeniden kurulacak? Yani TOKİ'nin o müthiş üretim kapasitesi vatandaşın sarsılan güveniyle nasıl tekrar bir araya getirilebilir? Uzmanlar bu konuda birkaç kilit noktaya dikkat çekiyor. Aslında öneriler üç basit ama çok temel prensibe dayanıyor. bir. Şeffaflık. Vatandaş en başından bilmeli, ben neyi imza atıyorum, en kötü senaryoda taksidim ne olur? iki. Güvence. Eğer evim yıllarca gecikiyorsa bunun bedeli olmalı. Mesela kurumun kira desteği vermesi gibi. Bu projeleri hızlandırmak için de en iyi teşviktir. Ve üç. İletişim. Vatandaşın evime ne oldu diye aylarca, yıllarca cevap aramadığı, proaktif olarak bilgilendirildiği bir sistem şart.
Ve işte tüm bunlar bizi o en kritik soruya getiriyor. Türkiye'nin en büyük inşaat gücü olan TOKİ, bu rekorlar kıran üretim kapasitesini hizmet ettiği milyonlarca insanın güveniyle yeniden dengeleyebilecek mi? Bu sorunun cevabı sadece kurumun değil, milyonlarca ailenin de geleceğini doğrudan etkileyecek.